Videoyu izlemeye başlarken YouTube'un ayarlar bölümünden kaliteyi en yükseğe çıkartın. Keyifli seyirler.
Два видео. Один на
Yakaladığımız balıkların pullarını temizlemiyoruz. Sadece solungaçları çıkıyor ve tuzlanıyor. Şu şekilde üstüne ağırlık koymak suretiyle 2 gün gölgede bu balıklar bekleyecek, tuzlanacak. Sonra bunları yıkayacağız ve asacağız. Evet, devam ediyoruz balık kurutmaya. Evet, rüzgar esmeye devam ediyor. Akşamüstü balığa çıkmak istiyorum zaman kaybetmemek için. Şimdi size göstermek istediğim kurutulmuş balık olayını şöyle göstereyim. Balıklar hemen hemen 2 gün beklediler. Tuzlu da, tuzda. Tuzladık balıkları. Kesinlikle pulları ve iç organları temizlenmedi. Sadece solungaçları çıktı. Rusların yediği delikates dedikleri yani sevdikleri bir olay. Ben bunu yemiyorum. <coughs> İlgimi çekti, yapmak istedim. Hanımı da <coughs> ikram edeceğim hanıma. Bu balıkları, tuzda suyu çıkan balıkları çok güzel şekilde yıkayacağız. Suları, tuzları gidecek. Görmüş olduğunuz. Ondan sonra <coughs> ataçlar vasıtasıyla şu yapmış olduğum Robinson Crusoe usulü <laughs> dört ayağı buralarına balıklar ataçlar çevirmek usulüyle kuyruğuna sokacağım ve asacağım balıkları. Ondan sonra en ilginci <coughs> buraya arkadaşlar bunun üstüne sineklerin konmaması için geniş geniş, Türkçesi nasıl anlatayım? Bint. Evet, bint'ten çevireceğim. Yani hastanelerde kullanılan yara bandı gibi. Yara bandı değil de sargı bezi. Evet, sargı bezi. Hatırladım adını. 10 metrelik sargı bezi aldım. Sargı beziyle de 2 gün 3 gün boyunca bu balıklar güneşte kuruyacak. Ondan sonra yemeğe hazır olacak. Balıklarımızı astık. Şimdi balıkları göstermeden önce geçen sene öğrendiğim bir tekniği göstermek istiyorum. Su veya kola veya bira nasıl soğutulur doğal ortamda, buzdolabının olmadığı yerde arkadaşlar. Birinci şart rüzgarın olması. Bir bez alıyorsunuz, ıslatıyorsunuz bezi. Islak bezi bu şekilde şişeye dolayıp bir ağaca veya bir yere asıyorsunuz rüzgarın olduğu bir yerde. Rüzgarın yaptığı etkiyle su soğutma yapıyor şişeye. Evet. Balıklarımızı astık.
Sargı beziyle sardık ki dışarıdan içeri sinek veya arı girmesin diye. Çünkü girdiği zaman lavra bırakabiliyormuş. Bu da benim ilk defa yaptığım bir olay. Bakalım gözüküyor mu gözükmüyor mu bilmiyorum. Balıklar şu an asılı. Şöyle yandan çekeyim. Ataçlar yardımıyla sargı bezinin içinden. Evet. 3 gün bu balıklar burada kuruyacak. Ondan sonra yenmeye hazır hale geliyormuş. Herkese rastgele.